Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne o Seyit albay yönetici olalı beri it gibi koşturuyorum bakıyorum.
Lan oğlum, siz bir aya kadar görün bakalım kim kimi koşturuyor. <laughs>
Görürük.
Aç bir kral bira.
Yok be.
Sen Seyit'i ne sandın? Soğuk rica edeceğim. Lütfen Efes.
Rüşvet mi istiyorsun yoksa?
Rüşvet aslanım, sana müşterinin hasını getiriyoruz.
Hadi hayırlısı.
Übeyt Bey'in dairesini kiraladık. Möbleli diyerekten bir kazıkladım ki 5000, masraf hariç. Übeyt Bey'e 4000 vereceğim. Öteki 1000 lira ne oluyor? O da benim. <laughs>
Ne iş yaparmış?
Söylenmez, gizli iş, gizli.
Pezevenk mi?
Gizli diyoruz oğlum. Bu devirde gizli pezevenklik yapan kaldı mı?
Neyse canım, hayırlı olsun.
Amin cümlemize canım. Mithat Bey'in hesabına yarım kilo kaşar, yarım kilo zeytin, bir kangal sucuk, hadi bakayım.
He. Peki olur.
Dur bakayım. <laughs> Sabah kahvaltısına.
Sen yolunu bulmuşsun oğlum, yürü.
Dur bakayım. Biraz da zeytin dök şuraya. Tamam canım. Yaz müdüre, ay başına 3 gün kaldı. Ya Haydar, şu bizim memur Ferit'i idare et. Onun hesabından bir yüzlük sil, doktora yaz. Herif parayı nasıl olsa kürtajdan kazanıyor.
Olur olur.
Hadi bana müsaade.
Zıkkım çıksın be! Ay kollarım koptu be, bu ev 2 ayda temizlenmez ha! Ay!
Kocan nerede?
Kocam da çıksın! Sözde bakkala gitti, bunca işi başıma yıktı!
Hırsızlar! Apartmanın temizlik malzemelerini ne hakla kullanıyorsunuz?
Ne bağırıyorsun Zafer Bey? Kullandıksa yerine koyarız!
Sus kız! Cevap verme! Polise teslim edeceğim sizi! Böyle böyle gidiyor apartmanın paraları! Kıpırdamayın! Yürü bakayım! Hadi!
Nerede kaldın lan, başım tuttu.
Suçüstü yakaladım alçak! Apartmanın malzemelerini çalarsın ha, hırsız! O ne ulan?
Sigara.
Sen mi içiyorsun?
Yok bayım, Latife Hanım aldı.
Ha, geldin mi Seyit Efendi?
Geldim hanımefendi. Buyurun.
Sağ ol. Bir dakika Seyit Efendi. Al şunu.
Aman Latife Hanım vermeyin! Vazifesi eşek gibi gidecek! Bahşişi kaldırdım!
Ne? Bahşiş kalktı mı?
Ay anam, bana bir şey oluyor!
Bayıldı kadıncağız.
Bayılır tabi. Gücüne gitti. Kız Hacer! Hacer ne oldu sana? Kendine gel. Şşt, şu!
Aa, ne oldu ayol?
Kaç gündür vardı bunda şey.
Doktor evinde mi acaba?
Benim karı çok ince ruhludur, böyle laf kaldırmaz. Hacer, Hacerciğim!
Geveseliği bırak da kaldır!
Doktora, doktora çabuk götürün!
Karıya bir şey olursa dava edeceğim vallahi. Kaldır ulan ananı!
Kabını çok açıyorsun ama bazen, babam sinirleniyor.
Bizim konuştuğumuzu biliyorlar mı?
Ablam biliyor.
Duymayan kaldı mı?
Ne oldu, bir şey mi oldu acaba? Bir yerden mi düşmüş?
Bizde bir sesler var, bir dakika.
Hı?
Memurun ortanca kızı doktorun oğluyla balkonda kırıştırıyor. Sen de anca tıkın. Mart kedileri gibi, hiç böylesini görmemiştim. Tövbe yarabbi!
Ne olmuş?
Seyit Efendi'nin karısı hastalanmış, babama getirdiler.
Vah yazık!
Aa, nesi varmış evladım?
Nesi varmış?
İçeride doktor bakıyor.
Sabahtan akşama kadar ayakları sudan çıkmıyor ki. Köylü, bakmaz bunlar kendilerine. Doğru vallahi, bir ayakkabı bile almazlar.
Acımayın efendim, para bu çarıklılarda.
Geçen ay iki çift ayakkabı ver.
Yanlış vermeyin efendim, giymez bunlar. Biriktiriyorlar. Daha demin yakaladım, apartmanın malzemelerini çalmış.
Ayol bir bardak su içirseydiniz kıza, açlıktan bayılmıştır. Bu namussuz Seyit lokmalarını sayıyor vallahi.
Ne oldu sana kız? Başın mı döndü? He?
Hadi sen biraz dışarıya çık bakalım.
Benim zararım yok size.
Çık dedim.
Karımın orasını burasını elleme, bak doktor bozuşuruz.
<laughs> Vay hödük vay!
Gülme, bizde adet öyledir.
Çık canım, aa!
Bir şey yok canım. Doktor bey kıçından iğne yapacak.
Aman iyi, merak edilecek bir şey yokmuş demek.
Bunlara bir şey olmaz.
Herkes buradayken söyleyeyim. Bu herife bahşiş vermek yok bundan sonra.
Katiyen olmaz. Elini vicdanına koy ya.
Sus! Cevap verme! Mahalleyi yoluyorsun. Karısı yandaki apartmanda çalışıyor, oğlu karşıda. Doymazı!
Ben günde 50.000 defa alışverişe gidemem ki.
Eşek gibi gidersin! Eğer gitmezsen, bak herkesin önünde söylüyorum, kovdururum seni bu apartmandan!
Gel bakalım Seyit Efendi.
Nasıl oldun kız? Hı?
Müjde, üçüncü geliyor.
Ne, üçüncü mü? Tam zamanını buldu. Gırtlağa kadar borcum var.
3 aylık hem de.
Vay anasını! Neden bana söylemedin kız?
Aman! Yüzünü gördüğün mü var?
Görmüyorsun da nereden oldu bu çocuk? Çarparım ha! Hay Allah cezanı versin! Karının üzerine ceketimizi atsak hamile kalıyor ya!
Beni dinle şimdi. Çok dikkatli olmanız gerek. Çocuk düşebilir.
Allah korusun.
Çalıştırma karını. Ağır iş yapamaz.
Sen ne diyorsun doktor bey? Çalışmazsa yandık.
Münasebet de yok ha.
Ne?
Sık dişini biraz ulan, tehlikeli işte.
Bağ üstüne sıkarım.
Bak, istersen alayım çocuğu.
Yok canım, durup dururken masraf çıkarma sen de.
O zaman dikkat!
İnşallah erkek olur. Şu karşıdaki inşaata da onu kapıcı yaparım. <laughs>
Hacer hamileymiş. Başka işleri yok ki. El alem üçüncüyü sıraya koydu, siz hala başlayamadınız.
Aa, aşk olsun Makbule teyze!
Siz vakit bulamıyorsunuz kızım, kocanın evde oturduğu yok ki.
Ah ah, kaderim böyleymiş!
Ne zaman dönüyor Almanya'dan?
Haftaya!
Übeyt Bey'in kiracıları geldi.
Kadın pek güzel!
Ay, çok kasılıyor karı, kendini beğenmişin biri.
Ne iş yapıyormuş kocası?
Gizliymiş, benden duymuş olma. Adamı yakından görmesem çatlarım.